Boşta çalıştır abi. Makinamızın testi yapıldığını görelim. El startla çalışıyor. Bekleme zamanı var. 3 çeşit kasa veya 4 çeşit de olabilir. Şurada ayarlama yerleri var abi. Kasaların dayama şekli burada ayarlı olarak hem küçük kasa hem de büyük kasayı rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz abi. Bu yaldız çekme sistemi. Bu da ısıtma sistemi. Bu kalıplar, çeneler değişken olabiliyor büyüklüğüne göre. Burada mesela tekin 46 maksimum uzunluk var. Kısa olan da ustam getirir misin? Kısa çeneyi de görsün ustalarımız yedekleri. Bunlar da yedekleri abim. Gördüğünüz gibi bunlar yukarıdan değiştirilebiliyor. İki tane vidası var. Buradan değiştirebiliyor. Küçüğünü ve büyüğünü takabiliyorsunuz. Makinenin testi bitmiştir. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar.